Merhaba, iyi akşamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bir canlı yayınımız olacaktı. Fakat sunucularda kaynaklanan, yani karşı tarafın sunucularından kaynaklanan teknik bir arızadan dolayı canlı yayın yapamadık. Biz de bu şekilde bir video çekelim istedik. Yarınki 8 koşulu İstanbul programına hızlı hızlı ben tuttuğum şablonu, kuponu sizlere aktarmaya çalışayım. Umarım şans yanımızda olur. Yarın şartlı 3-1 mücadeleyle başlıyor. 3 yaşlı İngilizlere ait 2000 metre sentetik pistte yapılacak. Ben burayı iki tane safkanla geçeceğimizi düşünüyorum. İlk sıradan Ayhan Kurşun idaresinde yarın daha önce 6 kere binmiş ama 6'da 0 yapan bir Ayhan Kurşun var. Ama yarın ben yani formda görüyorum safkanı. Kendisini favorim olarak öneriyorum. Yarıştaki en ciddi rakibinin de 4 numaralı Dengesiz olacağını düşünüyorum Mehmet Kaya idaresinde. Handikap puanından da anlaşılacağı üzere son yarışında kazandı. Ben bu iki safkan arasında geçeceğini düşünüyorum yarışın. İkinci koşuya geldiğimizde iki yaşlı İngilizlerin şartlı 4 mücadelesini izleyeceğiz burada. Burayı da iki safkanla geçebiliriz diye düşünüyorum. Benim ilk sıradan önereceğim safkan Özcan Yıldırım idaresinde 1 numaralı Çakır Aslanı olacak. Kendisine en ciddi gördüğüm rakip ise 2 numaralı Ali Yıldız idaresinde Süper Toma önereceğim. Burayı da iki safkanla geçmeyi düşünüyorum. Günün üçüncü koşusu kısa vade handikap 22 bir koşu. 3 yukarı İngilizlere ait uzun mesafe sentetikte koşulacak. Burada da toplamda ben 5 safkan önereceğim. Bir tane de bir sürpriz safkanım olacak. Bunlardan ilki 1 numaralı Dragon Sun olacak. Ayhan Kurşun idaresinde. Kilosu ağır gözükse de ben bu rakipleri geçebileceğini düşünüyorum. İkinci sıradan 4 numaralı Abdül'e yer vereceğim Vedat Abiş idaresinde. Üçüncü sıradan 5 numaralı Gonzalo diyeceğim Özcan Yıldırım idaresinde. Daha sonra 2 numaralı Cool Star kuponunda bulunduracağım. Bir Toronto temsilcisi Gökhan Kocakaya ile mücadele edecek. 5. sıradan da 6 numaralı Naldöken Rüzgarı diyeceğim Mustafa Çiçek'le. Yani günün sürprizini yapabilir bu safkan. Bir de bir şey dikkatimi çekti arkadaşlar burada. Bu Saadettin Sükan koşusunu daha önce Erhan Aktuğ 2 kere hanesine yazdırmış. Ben çok tutmasam da yani bazı şeylere göre hani bu yarışa da gidebileceğini düşündüğüm 8 numaralı Bikati'yi de altın yani çizgi sonrası önermiş olayım. Dördüncü koşuya geldiğimizde maiden bir mücadele izleyeceğiz. 3 yaşlı Arapların. Ben burada ilk yarışını çok beğendim. İlk yarışında da banko oynadım. O gün istediğim performansı gösterememişti. Bir üçüncülük yapmıştı Gökhan Gökçe ile. Kendi safkanları zaten. 6 numaralı King Gökçe benim alternatif çekim olacak. Yalnız maiden yarışlarda ben çok fazla tek atmama taraftarıyım. Yani ne koşacakları veya yarışa gidecekler mi, gitmeyecekler mi belli olmadığı için genelde ben maiden koşularda tek atmama düşüncesindeyim. Özellikle de Arap yarışlarında. Burada 6 numaralı King Gökçe favorim olacak. İlk ciddi rakibi Özcan Yıldırım idaresinde güzel yarışlar koşan, yarın da kendine bir şans yaratabilecek 1 numaralı Hızlı Miran diyeceğim. Daha sonra 3. sıradan Gökhan Kocakaya idaresinde 4 numaralı Darwin'e yer vereceğim kuponunda. Arkasından Akın Sözen idaresinde ilk koşusunda bir ikincilikle ayrılan 10 numaralı Teyyara'ya yer vereceğim. Daha sonrasında Mert Salih Çelik idaresinde 9 numaralı Sinan abi. Arkasından Vedat Abiş idaresinde 8 numaralı Özardıç ve Ayhan Kurşun idaresinde ilk yarışını Çin'de bir üçüncülük yapan 11 numaralı Avrenli diyeceğim. Bir çizgi çekeceğim. Burada 3 tane de sürpriz beklediğim safkan olacak. Birisi Kürşat Yılmaz idaresinde 2 numaralı Aksoy Can, Sadık Altay idaresinde 3 numaralı Beroş ve son sıradan Mehmet Nuri Sunkar idaresindeki 5 numaralı İsyan'ın oğlu olarak geçmeyi planlıyorum. Sıralamam 6, 1, 4, 10, 9, 8, 11, 2, 3 ve 5 şeklinde olacak. Günün 5. koşusuna geldiğimizde kısa vadeli 7 Yavuz Gülerci koşusunu izleyeceğiz. Burada ben 2 numaralı Asmar Dubai'nin banko önereceğim Selim Kaya idaresinde. Son yarışında beğenmiştim. Grup 2 mücadelede bir madras arkasında bir dördüncülük yapmıştı. Yarın bu koşuyu ben kendisinin lehine çevireceğine inanıyorum ve Asmar Dubai'yi kuponunda banko olarak tercihleyeceğim.
Günün 6. koşusuna geldiğimizde 4 yaşlı Arapların 2000 metre mesafede şartlı 3 mücadelesini izleyeceğiz. Burada da benim favorim Mert Salih Çelik idaresinde 2 numaralı Başaran Tay olacak. En ciddi rakibinin de Kürşat Yılmaz idaresinde 1 numaralı Özgür Furkan olacağını düşünüyorum. Buranın da ben sürprizini yapabilecek safkanın Adem Aslan idaresinde 5 numaralı Kumran Hanı olmasını bekliyorum. Yani iki safkan, yani 2 ile 1 çok önde olmak kaydıyla 5 numaralı Kumran Hanı'ndan da bir sürpriz bekliyorum. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 3 yaşlı İngilizlerin 1500 metre mesafede handikap 15 mücadelesini izleyeceğiz. Burada da 3 numaralı Gökhan Kocakaya idaresinde 3 numaralı Nice Smell'in benim alternatif tekim olacak. Yanına 3 tane rakip önereceğim. Yani geniş kuponlar için. İlk rakibi 5 numaralı Quantum Quake olacak. Vedat Abiş idaresinde. Artık son ikinciliklerinden sonra yarın birinciliğe isteyebilir. Artık yani bir kazanma vaktinin geldiğini düşünüyorum Çakal Carlos temsilcisinin. Üçüncü sıradan Selim Kaya idaresinde ilk yarışını Çin'de kazanan 4 numaralı Reşat Beyli diyeceğim. Daha sonra da kilosu ağır olsa da Mehmet Kaya idaresinde Baytüre diyeceğim. Eğer Baytüre yarın stili rakipleri olmasına rağmen eğer liderliği alırsa ben bir çırpıda bitirebileceğine inanıyorum. Ona da yer vermiş olalım. Günün kapanış ayağı yine bir 3 yaşlı Arapların maiden mücadelesini izleyeceğiz. 1300 metre koşuda. Son yarışında ben yine banko attım. Yarın da Mustafa Çiçek'e teslim edilen 1 numaralı Serpençe benim sığınma limanım olacak. Bu rakiplerini ben geçeceğini düşünüyorum. Yarın gün özelinde en güvendiğim ikinci banka olacak. Asmar Dubai'den sonra. Herkese bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Umarım fayda sağlamış olurum. İyi geceler diliyorum hepinize.